Arkadaşlar merhaba. Cevizde budamada önemli detaylar var. Bu detaylardan biri de budama yaparken cevizin ağlayacağını düşünerek bu şekilde kesmememiz lazım. Gördüğünüz gibi ceviz ağlıyor ve direkt gözün üzerine geliyor. Gözde de yanmalar meydana gelebiliyor. Bunun için gözün üzerinden keserken arkadaşlar şu şekilde kesmemiz lazım. Yani gözün üzerine doğru yatay değil de gözün arka tarafına doğru yatay kesmemiz lazım ki ağlama olduğunda bu şekilde gözün üzerine gelmesin, gözü yakmasın. Bu budamada önemli detay. Gözün üzerinden keserken göz üzerine yatay olarak değil de ters tarafa yatay olarak kesmek lazım ki ağlama yaptığında bu şekilde gözün üzerine gelmesin ve gözlerde yanmasın. Budamada bu önemli bir detay.